Yeni bir güne merhaba. Ben Luma. yirmi bir gün boyunca sağlıklı yaşam meydan okumasında sizin yanınızdayım. Siz de bizimle birlikteyseniz yorumlara evet yazın. Bu yirmi bir gün boyunca her hafta yeni bir konu belirliyor ve her gün minik bir adımla yeni alışkanlıklar inşa ediyoruz. İlk haftanın konusu, yeni bir uyku rutini başlat. Eğer hazırsanız bugünün görevi geliyor. Her gece aynı saatte yatmak için bir saat belirleyin. Unutmayın, istikrarlı bir uyku eşittir zihinsel berraklık ve güçlü bir bağışıklık. Biraz düşünün, hangi saatte yatmak size iyi gelir? Dilerseniz yorumlarda paylaşın. Ve sonra da bu hafta her akşam belirlediğiniz bu saatte yatağınıza uzanın ve dinlendirici bir uykuya dalın. Videomuzu beğendiniz mi? Yanıtınız evetse paylaşmayı ve yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.